Sibergüvenlik ve uygulamaları eğitimimizin ilk dersi olan Network Temelleri dersimize hoş geldiniz. E, siber güvenliğe giriş yapmadan önce e, network ile alakalı bazı temel konseptlere hakim olmalıyız ki siber güvenlik uygulamaları yaparken e, bu kullanacağımız terminolojiye de daha aşina olmamız gerekiyor. O yüzden network temellerini de burada giriş seviyesinde bahsetmemiz gerekiyor ki siber güvenlik uygulamaları eğitimlerimizde <clears throat> daha e, etkili olsun anlattıklarımız. E, Network temelleri dersimizin de ilk e, bölümü temel ağ bilgisi konseptlerinden bahsedeceğiz. Ağ network nedir? E, Ağ network birbiriyle belirli kurallar çerçevesinde iletişim kurabilen cihazların oluşturduğu yapıdır. Yani bunu basit olarak örneklendirecek olursak bizim kişisel bağlantılarımızı göz önüne alalım örneğin. İşte aile e, içerisinde yaptığımız işte iletişim birbirimizle, anne babamızla ya da çocuklarımızla, kardeşlerimizle yaptığımız iletişim, sokakta arkadaşlarımızla yaptığımız iletişim, iş yerinde yaptığımız arkadaşlarımızla yaptığımız iletişim, yöneticilerimizle yaptığımız iletişim, okulda okul arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle yaptığımız iletişim bir nedir bizim için? Bir ağdır. Yani bir iletişim kurmak için ne? Bir, bir arkadaşlık bağı ya da ağı kurmamız gerekir. İşte dijital platformda da cihazların birbiri arasında e, ilişkiler kurmak için kurduğu bu iletişim e, kapasitesine, kabiliyetine ne diyoruz? Ağ yapısı diyoruz. E, işte bu ağ yapısının da çeşitli faydaları ve özellikleri bulunduğunu söyleyebiliriz. Örneğin cihazlar arasında dosya paylaşımı, e, cihazların birbiri birbirleri arasında dosyalarını paylaşmalarını sağlar bu dosya paylaşımı özelliği. E, program paylaşımı özelliğine baktığımızda ise merkezi bir bilgisayara kurulmuş olan programların uzaktan kullanımını sağlar. Yine bu network ağ e, sayesinde e, donanım paylaşımı birden çok kullanıcının bir yazıcıyı kullanabilmesini sağlar. Örneğin bir iş yerinde e, on tane çalışan var diyelim. on çalışan da çıktı almak istediğinde ne yapıyor? Aynı yazıcıdan çıktı alabiliyor. Bu nedir? Bir network kurulmuştur. Bu network bağlantısı sayesinde ne yaparız? Biz de e, çıktıdan, e, yazıcıdan çıktılarımızı alabiliriz. Ne yapar? Bir de yine merkezi yönetim özelliğine de sahiptir. Ağ uzaktan ve toplu yönetilebilirlik kolaylığı sağlar. Örneğin bir e, Ankara'daki ya da bir İstanbul'daki banka şubelerini düşünelim. İşte merkezi bir yerdedir bu şubenin ama ne yapar bu şubeler merkezden ne olur? Yönetilir. Örneğin yurt dışından e, bir Türkiye'de temsilciliği olan bir firma düşünelim. E, Türkiye'de temsilciliği var ama merkez olarak nereden yönetiliyor? Yurt dışından yönetiliyor. Yani bu ağ sayesinde ne yapıyor? Merkezi bir yönetim imkanı sağlıyor bize. E, güvenlik özelliğine baktığımızda ise ağa bağlı güvenlik özelliklerinin uygulanmasını ve kullanımını sağlar diyebiliriz. Yani aynı ağa bağlı cihazların e, aynı güvenlik sistemleriyle korunmasını ne yapabiliriz? Bu network paylaşımı sayesinde sağlayabiliriz. E, bir diğer özelliklerine ve faydalarına baktığımızda ise örneğin burada e, şemada da gösterildiği gibi ne vardır? Ortak bir dosya sunucusu, yani file server dediğimiz ortak bir alan vardır ve bu ortak alana ne yapar? Farklı departmanlardan e, ulaşım sağlamak isteyenler izin verildiği ölçüde ne yapar? Sağlayabilir. E, e, ulaşım sağlayabilir. Örneğin yönetim panelinden e, bazı yöneticiler bütün bütün e, ortak alandaki bütün dosyalara erişilebileceği gibi muhasebe departmanı bazı kısıtlı dosyalara ulaşabilir. Örneğin muhasebe departmanı belki pazarlama departmanına ulaşamaz ya da e, idari işler departmanı pazarlama, muhasebe departmanının e, bilgilerine ulaşamaz ama temel bir ortak paylaşım alanında vardır. Buradaki yönetim e, derecesine göre, e, izin seviyesine göre departmanlar ne yapabilir? Bu ortak alana ulaşabilir ya da kendi alanlarında da bir, örneğin muhasebe departmanı içerisinde bir ortak alan oluşturulmuştur. Ne yapar? Muhasebe alanında çalışanlar, muhasebe departmanında çalışanlar bu network sayesinde kurulan ağ sayesinde kendi ortak alanlarındaki dosyalara erişim sağlayabilir. İşte bu erişimi de kendi içerisinde bu network sayesinde ne yapabiliriz? Kısıtlayabiliriz. İşte bazı kullanıcılara sadece okuma, bazı kullanıcılara hem okuma hem de dosya üzerine değişiklik yapma, yazma gibi e, çeşitli derecelerde izinlerde e, yapılandırılabilir. Bu network ve ağ sayesinde. Örneğin burada bir yine bir e, şematize edilmiş bir I T yöneticisi varmış. E, Information Technology, yani bizim bilgi teknoloji olarak çevirdiğimiz admin e, yöneticisi ne yapıyor? E, server'a, sunucuya kendi yetkisi çerçevesinde ne yapıyor? Kullanıcı bilgilerini girerek e, gizlilik seviyesinde ulaşıyor. İşte başka bir taraftaki departmanın yöneticisi yine kendi yetkisi seviyesinde ne yapıyor? Belli sunuculara ulaşabiliyor. Örneğin yine bir, burada en çok bizim kullandığımız, örneğin biz bir kendimizi bir internet kullanıcısı olarak düşündüğümüzde e, google nokta com'a gitmek istediğimizde bunu bilgisayarımıza yazdığımızda da herhangi bir siteye yazdığımızda burada ne yapıyoruz? Biz bir web server'ına, yani web sunucusuna ulaşmak istiyoruz ki oradan işte orada eğer bir tanımlı kullanıcı hesabımız varsa ona ulaşmak istiyoruz ya da yeni bir kullanıcı hesabı oluşturmak istiyoruz ya da bir herhangi bir kullanıcı hesabı oluşturmadan bu web serverındaki, web sunucusundaki ya da web arayüzündeki çeşitli uygulamalar ve bilgilere ulaşmak istiyoruz. İşte bu ne sayesinde oluşturuyor arkadaş, ulaşabiliyoruz? Network, yani ağ, kurulan bir ağ sayesinde bunlara ulaşma imkanımız oluyor. Örneğin burada yine bir ne var? Şemamızda e, Bir örneğin bir evimizde e, bir bilgisayarımız var ya da mobil, mobil cihazımız var, telefonumuz var. Bir siteye ulaşmak istediğimizde basit şekilde sistemin nasıl işlediğini e, bu ağ bilgileri çerçevesinde değerlendirebiliriz. Örneğin internete ulaşmak için ilk e, bize ihtiyacımız olan şey ne? Bir internet service provider, yani internet hizmet sağlayıcısı. İşte bu çeşitli markalar olabilir, çeşitli firmalar. İşte buradaki Telekom, Türk Telekom değil de bu Telekom bu e, internet sağlayıcısının temel e, adı diyebiliriz. Internet Service Provider'ımızı, yani internet servis sağlayıcımızı edindikten sonra çeşitli markalarda ne yapıyoruz? Evimize bir modem, e, Wi-Fi cihazı e, kuruluyor. Bu e, çeşitli bağlantılarla kuruluyor. Daha sonra biz ne yapıyoruz? Bir internet sitesine gitmek istediğimizde işte bizim bu içeride, bunlardan daha detaylı bahsedeceğiz e, ileride. E, içeride kendi bir I P'miz var. Private I P'miz, yani kendimize ait özel I P'miz kendi cihazımızın. İşte bu internet alanını açılırken ne yapıyor? Bu bizim özel I P'mize değil de bu e, modem cihazına ait public I P ile dışarıdaki web sitesine ulaşmaya çalışıyoruz. Yani içerideki I P'mizle dış I P'miz farklı oluyor. Bunu işte sağlayan ne oluyor burada? Router. İşte bir örneğin bir google nokta com'a ulaşmak istediğimizde biz ne yapıyoruz bilgisayarımıza? w w w nokta google nokta com yazıyoruz. Enter'a bastığımızda bu ne yapıyor? Bu istemci iletiliyor. Ama bu D N S server'ı, yani Domain Name Service dediğimiz işte buradaki e, ismini yazdığımız web sitesini ne yapıyor? Bu isimle tanımıyor. Bu isime karşılık gelen bir I P numarasıyla tanıyor ve bu I P numarasına bu ismi dönüştürüyor. Kendi sisteminde bunu I P numarası olarak tanıyor. Yani bize biz google nokta com dediğimizde bu ne yapıyor? Bir, evet ben google nokta com'u bilmem, bunun I P'sini bilirim. Bu I P üzerinden işte yüz kırk iki, iki yüz elli, yüz seksen dört, yüz kırk iki I P'si ve dört yüz kırk üç portu üzerinden bizim ulaşmak istediğimizi kendisi ne yapıyor? Anlıyor. Daha sonra bunu, e, bu google nokta com'un I P'sini çevirimini yaptıktan sonra ne yapıyor bunu? E, google nokta com'a iletiyor. İşte google nokta com'un da burada neyi var? Bir router'ı, firewall'u ya da, e, N A T'ı var. Hani Network Address, e, Translation dediğimiz, e, kendi içerisinde bir sistemi var. E, buraya ulaşmak istediğimiz eğer ge-, gerekli güvenlik, e, yeterliliklerini sağlamıyorsak ne yapıyor Google? Kendisine ulaşmamıza izin vermiyor. İşte burada bir firewall konfigürasyonu yapılmıştır. Belli politikalarla, e, bu oluşturulmuştur. İşte bizim bağlantımız güvenli ise ne yapıyor? Ulaşmasına izin veriyor. Burada evet diyor, tamam senin bağlantın güvenli. Sonra ne yapıyor? Bize cevap veriyor. Aynı şekilde aynı yolla bize cevap verdiğinde işte biz bir internet adresine tıkladığımızda, e, ilk olarak ihtiyacımız olan internet hizmet sağlayıcısı, daha sonra internet bağlantısı ve biz tıkladığımızda bu süreç burada işlediğinde biz bu süreci görmüyoruz. Tabi sadece e, tıkladığımız internet sitesinin karşımıza geldiğini görüyoruz. Ama arka planda ne? Böyle gereklilikleri olan bir ağ sisteminin olduğunu bilmekte de fayda var. Yani normal bir kullanıcı e, bu süreçle hiçbir işi olmaz ama bir e, I T personeli olarak, bir siber güvenlik alanında çalışan personel olarak bu sürecin nasıl işlediğine vakıf olmamız gerçekten önemli arkadaşlar. Bir diğer e, network'ün temelleri dersindeki bir diğer e, konseptimiz ise başlıca ağ donanımları. İşte bu network oluşturuyoruz ama network'te ne var? Belli temel ağ cihazları, network cihazları var. Fiziksel olarak bazı cihazlar var. Bunları da biraz daha yakından tanımak istediğimizde temel olarak bizim ihtiyacımız olan bu seviyede bunları biraz yakından tanımak istiyoruz. İşte burada yine bir ne var? Bir e, ağ yapılanmasının konfigüre e, simüle edilmiş hali var. E, burada ilk bizim kullanıcı olarak düşündüğümüz bir bilgisayarımız ya da laptopumuz, masaüstü bilgisayarımız da olabilir. İşte bunların e, internete bağlanması için ilk ihtiyacı olan şey nedir arkadaşlar? Network Interface Card dediğimiz Ethernet kart olarak da bilinir. Yani cihazların ağa bağlanmalarını sağlar bu Network Interface Card. I P ve M A C adresi bilgilerini tutar. Yani hafızasında bunları saklar. E, veri elektrik sinyali çevirimi yapar. Yani biz bir e, örneğin switch iç ağda bizim e, diğer cihazlarla iletişim kurmamızı sağlayan switch ile bağlantımızı ne bu? Network Interface Card sayesinde gerçekleştiriyoruz. İşte bu iç ağda ihtiyacımız olan M A C adresini de dış ağda ihtiyacımız olan I P adresini de ne yapıyor bu Network Interface Card? Kendi bünyesinde tutuyor, hafızasında saklıyor. Biz dış ağa bağlanmak istediğimizde buradaki I P adresini, iç ağda haberleşmek istediğimizde de M A C adresimizi kullanıyor. Daha sonraki bir cihazımız switchler arkadaşlar. Yine çokça karşımıza çıkacak. Birden fazla cihazın ağa bağlanmasını ve kendi aralarında haberleşmesini sağlar. Yani switch'in temel özelliği bu local area network dediğimiz, bunlardan da bahsedeceğiz. Yani yerel ağda, yerel ağ içerisindeki cihazların kendi içerisinde haberleşmesini sağlayan cihaz nedir? Switch. Yani bu M A C adresleriyle iletişim sağlar. Ama bu cihaz dış ağa bağlanmak istediğinde ne yapar bu sefer? I P e, adresiyle dışarı bağla, bağlanması gerektiğinden I P adresinde ne yapar? Hafızasında yine o cihaza ait I P adresinde hafızasında tutar.
Buradaki en önemli kavramlardan biri switchler Layer iki e, katmanında çalışır ve e, aynı ağda birbiriyle haberleşmek isteyen cihazları M A C adresi vasıtasıyla haberleştirirken dış ağa açıldığında ise I P adresiyle bunları dış ağa bağlar. I P adresimizi dış ağa bağlamak istediğimizde örneğin sistemimizde bir firewall kuruluysa gelen giden firewall ne işler arkadaşlar? Firewall cihazları bu bir cihaz olarak da olabilir, bir yazılım olarak da ağımızda kurulu olabilir. Gelen giden network paketlerinin içeriğini okur ve tehditleri bloklar, erişim izinlerinin de, erişim izinlerinden de sorumludur. Yani bizim bu lokal areamıza, yerel ağımıza herhangi bir bağlantı gelmek, e, bağlantı geldiğinde ya da bu lokal areadan dış ağa bağlanılmak istendiğinde bizim konfigüre ettiğimiz politikalar çerçevesinde bu firewall cihazı gelen, e, giden bağlantılar ve gelen bağlantıları e, bizim yaptığımız konfigürasyon çerçevesinde izin verir ya da bloklar. Hani bir güvenlik cihazıdır. Router'a baktığımızda ise arkadaşlar farklı veya birden fazla network arasında I P çevrimi görevi yapar. Hedefe giden en kısa yolu da hesaplar diyor. Ne diyor? Farklı veya birden fazla network arasında I P çevrimi görevi yapar. Yani dış ağa bağlanmak istendiğinde ne demiştik bir önceki slaytta? İçeride bir I P adresimiz vardır. Dışarıda bir I P adresimiz vardır. İçerideki I P adresi dışarı bağlanmak istediğinde ne yapar bu? İçerideki I P adresini dışarıdaki bu I P adresine dönüştürerek dış ağa bağlanmasını sağlar. İşte routerlarda nerede? Layer üçte görev alır. Yani dış ağa bağlanmak istediğimizde bizi bu bağlantıyı sağlayacak cihaz nedir? Router'dır ve hedefe ulaşmak, bir web sitesine gitmek istediğimizde ona gidilecek en hızlı yolu, en yakın yolu, en kısa yolu ne yapar? Kendi kabiliyetleri çerçevesinde hesaplar diyebiliriz. Yani temel olarak bir network'te, bir ağda bulunması gereken cihazlar temel olarak, yani bulunan cihazlar, işte zaten bir cihazımız gerekiyor kullanmak için. İşte Network Interface Card, Switch, Firewall ve sırasıyla router cihazlarını söyleyebiliriz. İşte bazı cihazlar e, router, firewall ve switch özelliklerini tek bir cihaz üzerinde de barındırabilir. Bunları farklı farklı cihazlar üzerinde de barındıran e, cihazlar da mevcuttur arkadaşlar. E, ağ mimarisine baktığımızda ise arkadaşlar çeşitli ağ mimarileri mevcuttur. Temel olarak ama e, ağ mimarilerini büyüklüklerine göre ikiye ayırabiliriz. Birinci olarak LAN yani Local Area Network, ikinci olarak da W A N yani Wide Area Network. İsminden de anlaşılabileceği gibi arkadaşlar Local Area Network yereldeki e, ağıdır. Yani LAN'lar yüksek hızlı, güvenilir ve küçük bir alana yayılmış olan lokal yerel ağlardır. Örneğin işte bir şirketin veya bir evin içindeki ağ ya da bir apartmanın içindeki ağ ne olur, bunlar bir iç ağı oluşturur. Ama bunun dışında örneğin bir ev kendi bir LAN oluşturabilirken bir diğer evde LAN oluştururken bu iki evin birleşimiyle oluşturan ağda ne diyoruz? Yani Wide Area Network W A N diyoruz. W A N'lar da coğrafi olarak birbirinden uzak LAN'ların birleştirilmesiyle oluşan ağdır. Yani yerel ağlarımız LAN, LAN'ların birleşmesiyle oluşturan da W A N. Yani e, geniş e, alan ağlar. Örneğin burada da konfigüre e, şematize edilmiş. İçeride işte dört tane ne var bizim? Bilgisayarımız var masaüstü. Bunlar işte bir modemle internete bağlanıyor ve birbirlerine bağlanıyorlar. İşte burası bir ney? Kendi içerisinde bir LAN. İşte bu tarafta farklı bir e, local area network var. Örneğin burası bir e, bir tane apartmanda bulunan cihazlar diyelim ya da bir iş yerinde bir katta. Şurası da bir iş yerinde bir katta. Bunların birbirleriyle, birbirleriyle iletişim sağlamasıyla oluşan ağda ne diyoruz? Wide Area Network diyoruz arkadaşlar. Yine daha basit şekilde anlatacak olursak örneğin burada ne var? üç tane evimiz var. Bu üç tane evin her biri ne? Local Area Network. Bunların birbirleriyle haberleşmesi için kurulan ağda ne diyoruz? Wide Area Network. Ama e, evin içerisinde farklı odalarda haberleşme neyle? LAN'la gerçekleştirilirken evler arası iletişim W A N'la gerçekleşiyor. Yani küçük LAN'ların oluşmasıyla birleşmesiyle ne oluşuyor arkadaşlar? W A N oluşuyor diyebiliriz. Yani örnek olarak bir daire local area ise apartman nedir? Wide area diyebiliriz. Ya da bir apartman local area ise sokak nedir? Onun için daha büyük bir alan aldı, olduğu için bu da nedir? Wide Area Network olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. E, temel e, ağ bilgilerinin network'ün temelleri, bilgi e, network'ün temelleri dersimize giriş yaptık. E, bu dersimizin e, konusu bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki yine network'ün temelleri dersinde görüşmek dileğiyle.